Nasıl oldu bu anlamadım ki. Yediğimiz bir şey mi dokundu acaba?
Nana biraz gelsene. Ha.
Allah'ım ya şunlara bak. Çıldıracağım ya. Of. Şu sakallara bak. Allah'ım. Kes kes bitmez bunları ya. Of ne yapacağım ben ya ne yapacağım?
Alo doktor bey, ben Simge. Ya sırıtmak tamam anladım da ben maymuna döndüm ya. <laughs> Bu nasıl operasyon? Hem de bulaşıcı galiba. Çevremdeki herkes kıllandı. Alo. Alo. Alo doktor bey. Kapatmış.
Hani sakalı kestik. Kaşları ne yapacağız?
Ya Hakan ya.
Of.
Kulina ya ne yapacağız, şu halime bak.
Dur bir dakika, sakin ol. Bu kesinlikle yemekten falan değil. Bunda bir iş var ama ne? Ah.
Şoker yine bir numara çevirmiş.
Ah, şaklaban ne olacak? Aklınca eğlenecek bizimle. Ben ona gösteririm. Dur, sizi eski halinize döndüreyim de ona yapacağımı biliyorum.
Aa! Nasıl oldu bu?
Ah, kesin topluca kabus görüyoruz.
Ah.
Ne oldu?
Nasıl ne oldu?
Baksana kıllarımız gitti.
Aa, kıllarınız mı vardı?
Ne diyorlar nanacığım? Hiçbir şey anlamadım.
Asıl siz ne diyorsunuz? Adama Hint dansı yaparken birden hep beraber kullandık ya.
Aa.
Simge gülmesene.
Ay gülmüyorum. Sinirimden ağlayacağım neredeyse.
Oy.
Simge, acaba bizim sinirlerimiz mi bozuldu?
Ha.
Bu işi alacağız diye çok mu çaba sarf ettik?
Ay bu evde garip bir şeyler oluyor. İzninle nanacığım, bana müsaade.
Size Melisa çayı yapayım mı? Sakinleştirir. Yapayım.
Kesin işi kaybettik. Kesin.
At bakayım at. Heh.
Yakalasana.
Atsana.
Güzel aç ya. Sünger kafa.
Atsana. Atsana atsana. Ha. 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 At. Ha.
İyi eğlenceler.
Mersi canım. Ha.
Şoker bu ne?
Papyon.
Onu biliyorum sersem Şoker. Bunu Nana'nın mutfağında buldum. Nasıl gitmiş oraya acaba?
Ha, hiç bilmiyorum canım. Ha.
Bana yalan söyleme.
Beni cezalandırırken iyi düşün Kulina. Çünkü bana bu kıllandırıcı aklı o verdi.
Ne? Pompirik ya.
Ama anneanne, ben ana için kullanacağını bilmiyordum.
Kesin artık yeter. İkiniz de cezayı hak ettiniz.
Doğru iş başına.
Komik oldu.
Sihir yapmak yok. Oyuncaklar dünyası pırıl pırıl olacak.
Ne?
Ne?
Duydunuz, itiraz etmeyin. Umarım aklınız başınıza gelir. Marş marş. Hadi alın bakayım kovaları.
Anneanne.
Gidelim hadi gidelim.
Hadi. Yer cücesi seni.
Lütfen. Ya.
Hep senin yüzünden.
Hadi.
<laughs> Yine.